Aldım. Bu da okul için.
Vay canına. Of arkadaşlar. Selin'in stabilolarını görüyor musunuz? Arkadaşlar, Selin'in neyi eksik biliyor musunuz?
Stabilo değil. Ha, Stabilolarım eksik.
Neyi? Arkadaşlar, Stabilo'nun markası değil ama Faber-Castell'in bunlar arkadaşlar. Bir de Selin'in arkadaşlar şöyle rengarenk böyle bıcır bıcır böyle değişik süslü kalemleri eksik.
Koy.
Ne aldın Selin bakayım anneciğim?
Bunu aldım anne.
Bakayım, aç bakalım hadi anne, görelim.
Anne, ablamın siyahı da var.
Sen siyah rengi mi seviyorsun?
Anne ama o stabilo boz. Benim bir tane stabilom var.
Tamam, aç bakalım anneciğim onu. Daha çok stabilo da alırız sana zaten. Aç bakalım.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Ay, bunlar da daha açık renk.
Bunlar Globox'un ama.
Ay, senin globun yoktu değil mi böyle?
Globum yok.
Ha, highlighter diyor Selin.
Bunlar, gelin bakalım, boya şey var.
Aç bakalım.
Ama güzel boyuyor.
Ha, bakayım, bayağı açık pembe.
Defterde bunlar daha güzel.
Bence de bu yağlı ya birazcık daha.
Aynen. Oy, ama bu da güzel.
Net olmuyor. Mor da güzelmiş.
Net pek olmuyor tabii.
Açık mor. Şu şunun aynısıymış, sarıymış zaten Selin.
Arkadaşlar, benim sarım çok fazla var. Bu var, bu var, bu var.
Rengarenk kullanırsın anneciğim.
bu var. Arkadaşlar, aslında bunları evde yapmak için değil. Bunlar okulda mesela bir şeylerin altını çizmek için.
Değil mi?
Ya da